Merhaba arkadaşlar, ben Nergiz. Nergiz'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çilekli magnolia yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz 200 gram bebe bisküvisi, 1 paket vanilin, 1 çay bardağı fındık, 1 su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı un, 2,5 yemek kaşığı nişasta, 1 yumurta sarısı, 1 paket krema, 1 litre süt ve süslemek için çilek kullanacağız. Şimdi magnolyalarımızı hazırlamaya başlayalım. 1 litre sütümüzü tenceremize alıyoruz. Unumuzu ekliyoruz. Nişasta, yumurtamızı ve şekerimizi de ekliyoruz. Bütün malzemeyi karıştırıyoruz. Evet, malzemelerimizi sütümüzün içinde erittik. Topak olmayacak şekilde. Şimdi tenceremizin altını yakalım. Evet, göz göz olup kaynayana kadar devamlı sürekli karıştıralım. Evet, kremamız koyulaştı. Göz göz olmaya başladı. Altını kapatıyoruz. Kremamızı soğutmak için başka bir kaseye alıyoruz. Soğumasını bekliyoruz. Böyle bir kaba aldık arkadaşlar. Üzerini şöyle kapatıyoruz. Ben buzdolabı poşeti kullanıyorum kapatırken. Muhallebimizin yüzü sertleşmemesi için kapatıyoruz üzerine. Şöyle soğuyana kadar bekleyeceğiz. Arkadaşlar, muhallebimiz soğudu. Bakın, yüzü de kaymaklaşmadan muhallebimizi soğuttuk. Şimdi bir paket kremamızı muhallebinin içine karıştırıyoruz. Bir paket vanilyamızı katıyoruz. Mikserle bir güzel çırpıyoruz. Pürüzsüz bir hale getirdik muhallebimizi. Sıkma torbamızı bu şekilde bir kasemize geçirdik daha rahat koyabilmek için. Muhallebimizi sıkma torbamızın içine alıyoruz. Muhallebimizin bir kısmını böyle torbamızın içine aldık arkadaşlar. 200 gram bebe bisküvimizi bir çay bardağı fındıkla birlikte rondodan geçirdik. Şu şekilde un kıvamına getirdik. Şimdi kulplarımızı hazırlamaya başlayalım. Şimdi bisküvi karışımından tabanımızı yapıyoruz.
Çileklerimizi yerleştiriyoruz. İstediğiniz meyveden yapabilirsiniz. Kivi, muz ya da çikolatalı. Ben çilek tercih ettim. Siz istediğiniz meyveyle yapabilirsiniz. Şimdi kremamızı ekleyelim. Kaşık da kullanabilirsiniz. Ben sıkma torbası tercih ettim arkadaşlar. Tekrar bisküvilerimizden ekliyoruz. Tekrar bisküvimizden üstüne koyuyoruz. Bakın bu şekilde olacak. En son üstüne tekrar çilekle süsleme yapacağız. Şimdi diğer kuplarımıza geçelim. Çilekli magnolyalarımız hazır. Siz de dilerseniz çilekle ya da diğer meyvelerle sunum yapabilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, başka tarifler için yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.